Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün teknik resim videomuzda hem teknik resimle ilgili bir video çekeceğiz, hem de bu videoda elektrik elektronik ölçme dersleri için zayıf akım devrelerine şu anda geçildi. Zayıf akım devrelerini nasıl çizeceği hakkında e, bilgi vermeye çalışacağız. Yani ikisini aynı anda çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle e, zayıf akım devrelerini çizebilmek için zayıf akım devrelerinde kullanacağımız sembollerin öğrenmemiz gerekiyor. Ee, burada yaklaşık elli dört adet sembol var. E, fakat biz bu sembollerden e, hepsini aynı anda kullanmıyoruz. E, şu anda bazı özellikle kullanacağımız sembolleri belirtmek istiyorum. Şöyle yukarıdan aşağı başlayacak olursak arkadaşlar, e, şurada faz olarak kullanacağımız R, nötr olarak kullanacağımız M P. Bazı kaynaklarda bu line bir ya da L olarak gösterilir. İngilizce olan kaynaklarda N olarak da görebilirsiniz. Şaşırmayın. Zayıf akım hattı bazen kesik noktalar şeklinde çizebilir. Nokta, uzun çizgi, nokta, uzun çizgi, nokta şeklinde çizebilir. Burada kesik kesik göstermiş. Bazen ise düz hat şeklinde çizebilir. Biz kolay olması için düz hat şeklinde çizeceğiz. Bunu söyleyelim. Burada aşağı doğru indiğimizde zil trafosunu kullanacağız. otuz iki numaralı şekil arkadaşlar. Kapı otomatiğini çok kullanacağız. Zilleri çok kullanacağız. Burada açık ve kapalı şema göstermiş ama şu şekli çizmek çok zor olduğu için bunu piyasa kesinlikle kullanmıyor. Şu şekli kullanıyor. Kapı butonunu kullanacağız arkadaşlar. Şu iki butonu da aynı şekilde kapalı şeması ve açık şemada gösterimi. Çoklu grup butonumuzu kullanacağız. Ve bir fazlı otomatik sigortamız şekli var. Bunu kullanacağız. Ve boğatlarımızı kullanacağız arkadaşlar. Şu boğatımız var. İkili ek alma, bunu kullanabiliriz. Şekillerimizde görebilirsiniz. Şu anda kullanacağımız semboller bunlar. Başka da sembol olursa zaten onları da hatırlatırım. Ee, arkadaşlar öncelikle bir elektrik devresini eğer çizebiliyorsanız bu elektrik devresini takip edebiliyorsunuz demektir. Bu da bu devreyle ilgili arızaları bulabileceğiniz anlamına gelir. Ee, bu yüzden arkadaşlar elektrik devresini takip etmek, elektrik devresini çizmek bizim için önemli. Elektrik devresini çizmeden önce öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Bazı kuralları bilmemiz gerekiyor. Mesela zayıf akım tesisatları ya da zil tesisatları dediğimiz tesisatlarımız iki yüz yirmi voltta değil on iki voltta çalışıyor. O yüzden trafo diye arada gerilim çevirici bir eleman kullanıyoruz. Trafonun sembolü bu arkadaşlar. Trafonun gösterimi bu. Bu trafomuzun özelliğini hemen üzerine yazalım. iki yüz yirmi on iki volt. Birazcık zoomlayayım. Evet. iki yüz yirmi volta on iki volt. Bu ne demek? Bakın burada iki tane halka var. Bu halkanın sağ tarafı on iki volt üzerine çalışıyor. Sol tarafında iki yüz yirmi volt giriyor. Yani iki yüz yirmi voltumuzu on iki voltumuza çeviren bir elektrik makinesi trafo. Hiçbir hareketli parçası olmadığı için verimleri de çok yüksektir. Ayrı bir videoda trafoları da anlatabiliriz. Burada arkadaşlar butonlarımızı görüyorsunuz. iki adet butonumuz var. Burada bir tane zilimiz var arkadaşlar. Bu devremiz iki adet butonla bir zili çalıştırma devresi olarak geçiyor. Bu devremizin eksiklerini biz kendimiz şimdi tamamlayacağız. Devremizin eksiklerini tamamlamadan önce bilmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi, her devrenin mutlaka başında ve faz üzerine bir sigorta koymamız gerekiyor. Hemen o sigortayı çiziyorum. Kağıdımı daha önce ben A dört kağıdımı sabitlediğim için hemen sigortamı buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, bakın T cetvelimi kullanarak çiziyorum sigortamı. Evet. Sigortamın şu kısımlarını çizdim. Şimdi üstüne kapatmasını çiziyorum. Orta kısma bir tane daire şablonu ile otomatik sigorta olduğu için tam orta kısmına bir tane dairemi yapıyorum. Ve açılı çizgilerimde şablonumun kenarıyla çizdim. Evet, sigortamı çizdim. Sigortam unutmayacağımız şey her zaman faz hattı üstüne bağlanıyor. Buna R dedim. Nötr hattımızı da M P olarak gösterdim arkadaşlar. Bu kısmımız tamam. Sigortanın değerini yazmamız gerekiyor. Genelde çağırma tesisleri için kullanacağımız sigorta değeri altı amper olabilir, on amper olabilir. Genelde altı amper yeterlidir.
Bundan sonra arkadaşlar şimdi burada bir buton bir zili çizeyim ilk önce. Daha sonra iki buton bir zile dönüştüreyim. Ee, yapacağımız ilk iş, eğer karıştırmak istemiyorsanız, devreyi kolay takip etmek istiyorsanız nötr direkt alıcıya gidecek. Alıcı dediğimiz şey elektrik enerjisini farklı enerjilere çeviren her eleman bizim için alıcı. Mesela bir lamba alıcı, elektrik enerjisini ışığa çeviriyor. Bir zil alıcı, elektrik enerjisini neye çeviriyor? Sese çeviriyor ya da melodiye çeviriyor. Bir ütü yine alıcı olarak kabul ediyoruz. Elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviriyor. Fırın yine elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviriyor. Motor elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviriyor arkadaşlar. Hemen alıcıma gideceğim. Bakın alıcının sağ tarafından giriş yapacağım. Hemen kırk dokuz santimetre tam alıcının sağ tarafına uygun bir mesafe. Buraya kadar çizimi yaptım arkadaşlar. T cetvelimi aşağı çektim. Hemen gönyemi yerleştirdim. Çizmiş olduğum yerden itibaren, çizmiş olduğum çizginin solundan itibaren ki biraz da burada arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz yarım daire yaklaşık on iki milimetre, iki milimetre sağdan, iki milimetre de soldan giriş yapacak şekilde ayarlarsam noktalarımı koydum. Şimdi o iki milimetrelerden yukarı doğru dik çıkacağım. Evet. Birinci dikimi çıktım. İkinci diki çıkmadım. Neden? Çünkü ikinci dikin hizasını ayarlamam gerekiyor. Gene giriş kısmından fazı devam ettireceğim. Birinci kuralı yerine getirdik. Birinci kural, elektrik devresinde her zaman nötr alıcılara direkt olarak gidecek. Hiçbir şekilde nötr anahtarlara gitmeyecek arkadaşlar. Direkt alıcıya nötrü tamamladım. Nötrümü verdim. Şimdi ikinci kural, faz trafodan sonra her zaman kontrol edilen, kontrol edecek elemana gidecek. Burada kontrol edecek eleman ne? Buton. O zaman butona fazımız gidecek. Şimdi aradaki mesafeyi ölçüyorum arkadaşlar. Aradaki mesafe şuradan daha düzgün çizim yapabilmeniz için. Aradaki mesafemiz beş milimetre burada var. yedi buçuk milimetreye tekabül etmiş. Ben buradan yedi buçuk milimetreye şöyle bir hafif çizgi çizeyim. T cetvelim yardımıyla. Bakın şurayı referans alıyorum. Referansımdan hafif bir çizgi çiziyorum. Bu çizgi göründü görünecek. Belki kamerada siz onu göremeyebilirsiniz. Alttan ne yapıyorum? Butonumun sol tarafı. Niçin sol tarafı? Sağ tarafı olmaz mı? Evet olur. Sağ tarafı da olur. Sağ taraftan aldığı zaman soldan zile gideceğiniz zaman sağ taraftaki çizgiyi kesmiş olursunuz. Bunu engelleyebilmek ve şeklin güzelliğini arttırabilmek için ben ne taraftan alıyorum? Sol taraftan alıyorum. Sol taraftan hemen ne yapıyorum? Bir dikme çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Sola yanaştım. Tam Üstten bir dikme çiz çıktım. Evet, artık bunu bastıra bastıra çıktım. Kamerada da zaten belli oldu. Şimdi bu dikmeye kadar olan kısımdan hemen trafoyla buton arasını çizdim arkadaşlar. Evet, çizimim bu şekilde. Çizim üstüne hiçbir zaman elinizi şu şekilde yapmayın arkadaşlar. Eliniz değdikçe kurşun kalemin özelliğinden dolayı özellikle B'ler, iki B, üç B, dört B'lerde hemen kalem sağa sola dağılıyor. Eğer illa üfleme, temizlemeniz gerekiyorsa üfleyebilirsiniz kalem artıkları için. Evet, kuralı tekrar hatırlatıyorum. Birinci kural nötr trafoya girdi, trafodan çıktı, bütün alıcılara gider. Eğer burada on tane zilimiz olsaydı on tanesine ayrı ayrı nötrü girecektim. Burada bir tane var, bir tane, bir tanesine girdim. İkinci kural, faz üstüne sigorta bağlanır ve sigorta devrenin en başına bağlanır. Niçin en başına bağlıyoruz? Araçlardaki gibi, nasıl ki sigorta araçları kaza esnasında korumak için yapılmış. Sigorta kendisinden sonraki elemanları korur arkadaşlar. Kendinden önceki elemanları korumaz. Kendisinden sonraki elemanları koruyabilmemiz için devrenin en başına sigorta bağlamamız gerekiyor. Teknik resim için teknik olarak söyleyelim. Bakın şu sigorta aslında bir üç milimetre daha sola bağlanabilirdi. Şimdi fark ettim. Yani şu mesafenin tam orta kısmına sigortayı bağlayacak şekilde yaparsanız sizin için daha güzel olur. Daha görünümü şık bir şekilde olabilir. Ya da bazı çizimlerde direkt R'den sonra hemen sigorta bağlayabiliyorlar. Trafomuzdan bahsetmiştik. Birinci kural nötr, direkt zile gitti, alıcımıza gitti. İkinci kural faz, sigortaya girdi, sigortadan çıktı, trafomuza girdi, trafodan çıkacak, kontrol edecek elemanlara gidecek. Kontrol edecek, ele-, kontrol edilen, edebilecek elemanlar hangileri buradan? Butonlar. Yani kontrol eden elemanlar butonlar. Butonun birincisine girdi. Artık fazla işim kalmadı. Şimdi hangi devresini çizeceğim? Butonla zil arasındaki devreyi çiziyorum arkadaşlar. Butonla zil arasındaki devreyi çizmek için yine T cetvelimi koyuyorum. Geçen seferde bir doğru ikiye parçaya bölmekte anlatmıştım arkadaşlar. Kalem payını hesaplayabilmeniz için kalemin tam dairenin tam orta noktasına koyduğunuzda, ondan sonra cetveli yana yakınlaştırdığınızda kalem payınız tamamen otomatik olarak çıkacak. Şimdi arkadaşlar buradan bir çizim yapmam gerekiyor. Hafif bir çizim yapacağım sadece üst tarafa, nereye kadar çizdiğimi çizebileceğimi görmek için. Belki kamerayla gördünüz ya da görmediniz. Şu an şuraya hafif bir çizim yaptım. Üste nereye kadar geleceğim diye. Evet, bakın buraya kadar gelmem gerekiyormuş. Buraya kadar geldim. Çok az geçti. Hemen silgimle düzelteyim. Evet, geçtiğim tarafı düzelttim.
Evet. Hemen alt taraftan çizeceğim noktadan kalemimi nereye koyuyorum? Çizeceğim noktaya koyuyorum. Cetvelimi yanaştırdım, gönyemi yanaştırdım. Gönyemle T cetvelin birbirine yapışmış şekilde. Evet, buradan da çizimimi yaptım. Evet, üstünden çift geçtim bu çizimin daha net gözüksün diye. Kalem ucumu biraz daha yumuşak alırsam tek de geçebilirim. Ee, bunları daha sonra ileriki aşamalarda tekrar hatırlatırız. Evet, şu anda bir buton bir zili çizmiş olduk arkadaşlar. Kural nötr trafoya girdi, trafodan çıktı, direkt alıcımıza yani zilimize geldi. Faz ilk önce sigortaya girdi, sigortadan çıktı. Trafoya girdi, trafodan çıktı. Kontrol eden elemana gidecek. Burada kontrol eden eleman ne? Butonlar. Butonlara gidecek faz. Diyelim ki kuvvetli akım tesisatı olmuş olsaydı, burası anahtar olmuş olsaydı, adi anahtar, adi anahtara, komütatör anahtar, komütatör anahtara gidecekti. Ya da bir motor olmuş olsaydı şaltere gidecekti arkadaşlar. Ee, sadece teknik resimle ilgili bilgi vermiyorum. Bakın elektrik devresiyle ilgili de bilgi veriyorum. Eğer devreyi kontrol edebiliyorsanız, devreyi takip edebiliyorsanız bu demektir ki siz arızaları da bulabilirsiniz. Yeni devreler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda bir buton bir zil tamam. Peki iki butonla bir zili çalıştırmak istiyorum. Yani şuradaki bir nolu butona bastığımda da ve iki nolu butona bastığımda, bir nolu butona bastığımda zilim çalışsın. Şuraya zil yazalım. Norm yazımızda zil yazdık. İki nolu butona bastığımda da zilim tekrar çalışsın. O zaman ben buraya bir buton ekleyeceğim. Kuralı unutmuyorum. Kural neydi? Bütün kontrol eden elemanlara faz gelecek. Evet, sol tarafa faz getireceğim. Ama neden sağ tarafa getirmiyorum? Sağ tarafa getirdiğimde arkadaşlar soldan çıkacağım. Tekrar sağ çizginin üstünden geçeceğim için kesişme oluyor. O kesişmede şeklin güzelliğini bozduğu için sol taraftan alıyorum. Sol taraftan arkadaşlar şu fazımızı aldık. Geriye kaldı. Şimdi çıkışı nereye gidecek? Kontrol edeceği eleman. Kontrol edeceği eleman ne? Zil. O zaman bunun çıkışı tekrar buraya gelmesi gerekiyor. Yani bir nolu butonun çıkışı da yine zile gelmesi gerekiyor. Şu noktaya gelmesi gerekiyor. Bakın bu noktayı takip ediyorum. Bu nokta burada var. Burada var. Ben direkt çizip bununla bunu birleştirsem, evet, teknik olarak yani teknik resim kurallarına göre aykırı ama devre çalışır mı? Devre çalışır arkadaşlar. Ama teknik resim kuralları ne diyor? Şekil düzgün gözükecek diyor. O zaman ben bu çizgiyi yukarı doğru çıkartacağım. Şöyle sağa geleceğim. Sonra küçük bir açıyla yukarıya tekrar bağlantımı yapacağım. Şimdi ben o açıyı yakalayabilmek için ilk önce açımı oluşturayım. Bakın Şöyle otuz derecelik cetvelimi koydum. Şu şekilde koydum otuz derecelik cetvelimi. Hemen köşe birleşme yerine geldim. Köşe birleşme yerinden şöyle aşağı doğru bir açı indim. Bunu buraya kadar da inebilirsiniz. Bu ortada da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar inerseniz şu mesafelerin eşit olmasını sağlarsınız. Ben buraya kadar inmek istiyorum. Gözümle yaklaşık tahmini buraya kadar indim. Buraya kadar indikten sonra tekrar T cetvelimi bir nolu butonun sol terminalinin üstüne koydum. Yukarıya doğru şöyle hafif bir çizgi çizdim. Belki siz kamerada göreceksiniz ya da göremeyeceksiniz. Bu çizginin sebebi şu. Buradan gelen çizgi nereye kadar uzayacak? Onu tespit edebilmek için hemen bakın buradan gelen çizgimi çiziyorum. Evet. Buradan gelen çizgimi çizdim o çizgiye kadar. Şimdi aşağıya ne yapıyorum? Yine gönyem yardımıyla gönyemle T cetvelini birbirine yapıştırdım. Düzgün bir şekilde aşağıya da çizimimi yaptım. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben çizimimi tamamladım. Ee, bitti mi çizimim? Hayır, bitmedi. Çizimde bazı eksik noktalarımız var. Onları söyleyelim. Ee, birincisi buatlarımız yok. Hatırlayın, buatın sembolü neydi? Şuydu. Buat ek alınacak yer demiştik. Şu ek alma yeri. Bir daire çiziyorum ve içini karalamam gerekiyor. Arkadaşlar şurada ek noktasını çizmem gerekiyor yani. Bakın şuraya küçük daire şablonumu aldım. Tam orta noktaya getirdim. Teknik resimde her şey arkadaşlar düzgün olmak zorunda. O yüzden elimle de çizebilirim ama elimle çizdiğim zaman bu çizim o kadar düzgün olmayacak. O yüzden şablonla çizdim. Ben şu anda sadece kenarlarını çizmişim. Ortasını karaladım. Geliyorum. Aynı şablon numarasıyla arkadaşlar tekrar bağlantı noktasına geldim. Yine pardon bir küçüğünü yapmışım. Evet. Yine bağlantı noktalarını birleştirdim. Benim şu anda iki tane buatım var arkadaşlar. İki adet buatım var. Bazı çizimlerde de şunu da görebilirsiniz. Bunlar eski çizimlerde karşınıza çıkabilir. Ama elektrik proje çizerken genelde bunları kullanmıyorlar. Bu çizmiş olduğumuz şu buatın etrafı da şu şekilde Bir daireye alınıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Buraya bir buat konulmuş, bunun içinde ekler var anlamına geliyor. Ama bu daireyi birçok projede göremeyebilirsiniz. Eğer gördüğünüzde de e, anlamı da bu arkadaşlar. Çiz, çizilmeyebilir. E, ben de çizmemeyi yeğliyorum. Neden çizmiyorum? Çünkü çizmediğim zaman proje daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, elektrik projelerinde, yani bir inşaata gittiniz ya da size bir elektrik projesi verildiğinde asla bu şekilde verilmiyor. Kapalı devre şeklinde veriliyor arkadaşlar. Yani tek hat devresi şeklinde veriliyor. Mesela burada bir buton bir zilin tek hat devre şeması var. Bu tek hat devre şemasına bakarak ne yapıyorsunuz? Siz tesisatınızı kontrol ediyorsunuz ya da tesisatınızı yapıyorsunuz. O yüzden her elektrikçinin açık devreyi, bu devreler açık devre. Yani faz nötr olarak ayrı ayrı çiziyorsak devrelerimiz açık devre. Ama tek bir kalemde, yani tek bir çizgi üzerinde çiziyorsak buradaki gibi arkadaşlar, bu sefer bu da kapalı devremizi oluşturmuş oluyor. Evet. Toparlayacak olursak arkadaşlar, birinci kural nötr. Trafodan sonra anlatıyorum arkadaşlar. Bu kısmına kadar herkes biliyor zaten. Trafodan sonra nötr direkt nereye gidecek? Zile gidecek. Artık nötrle hiçbir işiniz kalmadı. Nötrü bir nötrle uğraşmıyoruz. Sonra faz sigortaya girdi. Sigortadan çıktı. Trafodan sonra faz bütün alıcılara, bütün kontrol eden elemanlara gidecek. Alıcı değil, kontrol eden elemanlara gidecek. Burada ne var kontrol eden eleman? Buton bir var. İkincisi buton iki var. Faz buton bir ve buton ikiye gidecek arkadaşlar. Bakın faz buton bir ve buton ikiye gidecek. Gitti. Kontrol eden elemanın çıkışı buton bir neyi kontrol edecek? Zili kontrol edecek. Zile gidecek. Yani buton birin çıkışı o zile gelmiş. Buton iki aynı zili kontrol edecek. O zaman yine aynı yere gidecek. Buton ikinin çıkışı da yine zile gidecek arkadaşlar. Evet. İki buton bir zil tesisatını bu şekilde beraberce çizmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Şimdi arkadaşlar aşağıda